Deylem Talış'ın ezemetli hükümdarı Mardavij Ziyari Zoa. Mardavij hücum eden adam demektir. Ziyariler sülalesinin 928 ila 935 illerde kurucusu ve ilk hükümdarı olup. Mekberesi Isfahan'dadır. Bugün her bir Talış'ın borcudur ki, Araplardan torpeklerini geri alan ezemetli devlet kurmuş babasını yad etsin, onun hatiresine saygı göstersin. Heyatı. Ata-baba terefinden Ari kökenli Deylem'in dahil bölgesinde yaşayan Esil Bobur kılına, ana tarafından Royan İspahbadlarına mansubdur. 914 ila 917. illerde Zeydiler hükümdarı Hasan al-Uturuş'un ardından çıkan iç savaşları esnasında Tabaristan'ı ele geçirmek isteyen Asfar İbn Şirebey. O sıralarda Samanilerin yanında olan Mardavij İbn Ziyar'dan hizmetine girmesini istedi. Belece Asfar'ın ordu komandanı olan Mardavij 927. ilde Tabaristan'a yürüdü ve Rey'den gelen Dai Hasan İbn Kasım'ı Amül yakınında yenerek öldürdü. 928. ilde Asfar ile Mardavij, Tabaristan'ın büyük bir kısmını işgal ettikten sonra arkasından Rey, Kazvin, Zancan, Abır, Kum ve Kereş kimi diğer bazı civil vilayetlerini zat ettiler. Eyni ilde Mardavij, Asfar'ın halka aşırı şekilde zulmetmesinin yol açtığı tapkiyi özlehine değerlendirerek Zencan'da müstakilliğini elan etti ve Asfar'ı Kazvin'den uzaklaştırıp, ihtimalen 931. ilde ortadan kaldırıp, tahtını ele geçirdi. Daha sonra Cenubi Karbi İran'daki Abbasi Halifeliği torpeklarına hakim olmak için girişimde oldu ve Halife Müktedir Billah'ın 931. ilde gönderdiği ordunu Hamadan'da mağlup ederek Dinavar, Karmisin, Kirmanşah ve İsfahan'a hakim oldu. Ardından Haif Müktedir Billah'a elçi yollayıp bu torpekların mükata, ikta yoluyla ona verilmesini istedi. Ettiği teklif bazı şartlarla kabul edildi ve halife onun hakimiyetine razılık verip, halet ve bayrak gönderdi. Bu önemli bacarıklardan cesaret alan Mardavij 933. ilde Deylemli lider Makan ve Kaki'nin üzerine yürüdü ve onu yenerek Tabaristan'ın geri kalan kısımlarını ve Hirgen'i ele geçirdi. Bunun üzerine, kısa bir müddet sonra Buveyhi devletini kuracak olan Ali İbn Buya Şuca, kardeşleri Hasan ve Ahmad, Makan İbn Kaki'nin ordusundan ayrılıp Mardavij'in hizmetine dahil oldular.
Mardavij Samanilerle uğraşırkan Kerece vali teyin ettiği Alili İbn Buya 934 yılda halifeye bağlı Fars bölgesine hakim olarak Şiraz'a yerleşip müstakil harekat etmeye başladı. Bunun üzerine Mardavij Rey'den İsfahan'a geldi ve Kuzistan'ı ele geçirmek için buraya bir ordu gönderdi. 934 yıl Sentyabr-Oktyabr aylarında Ramhürmüz'e giren Mardavij'in kuvvetleri Abbasi komandanı Yakut'u yeni bölgenin merkezi Ahvaz'ı ele geçirdi. Fakat Ali İbn Buya, Mardavij'in Ahvaz'ı ele geçirdiğini duyunca tehlükeni anladı ve onun adına hütbe okudup onu metbu, de facto tanıdı, illik vergi ödemeyi kabul ettiği kimi ayrıca teminat olarak kardeşi Hasan'ı de İsfahan'a girov gönderdi. Mardavij Rabiülevvel 935 yıl Fevral'da İsfahan'da, İran bayramlarından Novruz kutlanması sırasında, hamamda çimerken hizmetinde olan bir grup Türk Kulami eskeri tarafından haincesine oklanarak öldürüldü. Suikaste yer alanlar arasında sonraki yıllarda Bağdat'da Amirül Ümara olan Tüzün ve Bakem'in de bulunduğu belirtilmektedir. Başarılı bir kumandan ve fırsatları değerlendirmesini bilen bir lider olan Mardavij özellikle Deylemli askerler üzerinde ciddi bir otorite kurmuş ve onları özün bağlamayı bacararak Deylem'deki hakimiyetini Güney İran'a kadar genişletmiştir. Mardavij'in Abbasilere karşı olmasının sebebi Deylemlilerin 10. esir yüzyıla kadar İslam'a girmemeleri sebebiyle kadim İran'a ve onun ihtişamına dair bilinçlerinin canlı kalmasının rol oynadığını söylemek gerekir. Mardavij Bagdad'ı Araplardan geri alıp İran imperiyasını tam berpa ederek, özünü şahanşah elan etmek isteyirdi ve bunu gizletmirdi. O Zerdüştü olmagıyla gürur doyurdu. Suikastın sebebi bunlar idi. Gerek çağdaşı olan gerek daha sonra gelen tarihçiler, onun Abbasi hilafetini yıkıp kadim İran devletini canlandırmak için çalıştığı yazmaktadır. Fakat ani ölümü hayallerinin de sonu olmuştur. Onun ölümünü Bağdat Abbasi Sarayı'nda inşa edilen bir şirde Zerdüştü ateşinin sönmesi şeklinde değerlendirilmiştir.